Ama çok sürdü ya.
Mısın?
Biz aynı yerde karı kocayız. Evet. Biz yatıyorduk işte ablası. Birdenbire yer oynadı. Bayağı hızlı oynadı ilk sefer işte. Bir şeyler düştü. Dışarı kaçtık artık Allah bilir, biz bilmiyoruz.
Uykudaydık, uyandık ki sallanıyor. Birkaç parça bir şeyler düştü. Biz de o anda artık durdu.
Uzun sürdü bayağı.
Kar ki. Bu kar da bir yandan kar bir sürü yağmış.
Bayağı sallandı.